Aleykümselam diyorlar valla. Ee, hemen geçen bölümler hakkında bir e, hatırlatma yapayım. En son yemek sıkıntımızı giderelim diye buraya bir küçük bir çiftlik yaptık. Domuz çiftliği. Pardon, e, <laughs> inek çiftliği, artık öküz müdür nedir? Evin girişini değiştirdik. Bu şekilde daha güzel bence. E, yataklar buraya bakıyordu. Giriş yerimiz burasıydı. Kulağımı siktiler ya. Her neyse, hemen devam edelim. Bu bölüm birazcık daha balık tutacağız. Çünkü çok fazla balık tutmamız gerekiyor.
Tabii bu sırada biraz tarım yapabiliriz. Tabii tabii biz de şeyi bekliyoruz. Ee, update'i bekliyoruz Mücahit. Update geldikten sonra G T A yapacağız. Ee, evet bakayım. Gelin bakayım la. Sikişin lan. Sen bununla sikiş, sen bununla sikiş. <clears throat> Sikişmeyen kaldı mı? Yeter aman okuyayım, beni mi sikeceksiniz? Ah canım, yalnız kalmış. Ah canım, sen de mi yalnız kaldın? İki tane götürdük. Pardon. Seni öldüreceğim. Sen de öleceksin. Bak bakalım. Dokuz tane. Hep karıştırıyorum ya. Şunun yedi tanesini yanımıza alalım. Hatta bir tanesini hemen yiyelim. Ondan sonra balık tutmaya devam edeceğiz. Şurayı da hep unutuyorum. Yapacağım diyorum da bir türlü olmuyor. Az biraz balık tuttuktan sonra e, maden aramaya gideceğiz arkadaşlar. Maşallah bugün bereketli ya.
İsmail'in biraz işleri var. O dokuz gibi falan gelecek. Yani Türkiye saatiyle on gibi falan. Hops. Hops. Hava gene kararıyor. Tırsmaya başladım. En iyisi eve gidip yatmak. Acaba bunları başka bir yere mi taşısak ya? Çok sinir bozucular. Hemen yeni bir güne günaydın diyoruz. Bunları yanımıza alıyoruz ve balık tutmaya devam. Hmm, hops. E, bu arada benim sesim size geliyor mu? Galiba gölü kuruttuk ya. Harbiden gölü kuruttuk. Heh, çok şükür.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Ee, bu arada arkadaşlar kısa bir hatırlatma yapayım. Ee, Skyrim bu oynadığımız bölümü Twitch'ten e, hesabıma girerek son kayıt yerinden izleyebilirsiniz. Eğer kaçıranlar varsa mesela e, daha önceki bölümümüzü izleyebilirsiniz. altı saatlik bir video ama onu indirip parça parça haline, haline getirip YouTube'a e, atmayı düşünüyorum. Böylece e, YouTube için de aktivitemiz olacaktır. İyiyim Fatih, sağ olasın. Sen nasılsın? Sen de iyisindir inşallah. Allah hep iyi etsin hepimizi. Ee, dün de söylediğim gibi ya balık tutarken bayağı ım, güzel X P veriyor. Hoş hoş. Çok hoş. Baha YouTube kanalım var. Onu hemen bir botun aracılığıyla yazayım. YouTube kanalımız bu. Burayı oynamadım.
Festivali valla onu da en kısa zamanda paralel olarak e, oynayabilirim. Mesela e, şöyle bir saat sonra ya da bir buçuk saat sonra ona geçebilirim. Ona da bakabiliriz. E, böyle çok az bir göz gezdirdim ona. Fazla oynamadım yani. Onu da beraber oynayabiliriz. Em, aslında bu Skyrim'i tek oynamamın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece müziği. Aleykümselam Kenko. Sen de hoş geldin. Tabii buyur. Bu arada e, çok kısa bir hatırlatma daha yapayım. Ne yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar? E, takip etmeyi unutmuyoruz. Aleykümselam Suat. Aha, balık gitti. Kenko takip için teşekkürler. E, Fatih, oyunun bir şeyini yapsana bana. Özetini geçsene. Vallahi inşallah Galatasaray alır. Bir Galatasaray taraftarı olarak Galatasaray'ın almasını istiyorum. Aleykümselam Eray. Hoş geldiniz gençler. Dünkü kadar pek balık yok ya. Pek balık çıkmıyor burada. Niye öyle anlamadım. E, bu arada maç nerede oluyor? Telekom Arena'da mı? Telekom'da ise biz alırız ya.
İnşallah. Hadi ya, Kadıköy'de mi? Abi bilmiyorum. Büyü mü yapıyorlar, ne yapıyorlar? Var onlarda bir şey ya. Onların stadında biz bir türlü kazanamıyoruz. Bu bilinen bir gerçek. İnşallah üç bir yener. Aa, Bully. Tamam tamam tamam, hatırladım o oyunu. Tamam, hatırladım. Hatırladım, oynamıştım. PlayStation'da var galiba hala. Biliyorum, bu İngiltere'de bir okul değil mi? E, balık çünkü yiyecek stoğumuz hemen bitmesin. İki, normalde iki kişi oynuyoruz bu oyunu biz. İsmail'le beraber oynuyoruz. Hazır o yokken ben de e, envanteri doldurmak istiyorum. Bir de doğru, evet, bir de level kasıyorum. Neyse, bir balık daha gelir mi dedim, gelmiyor. Acilen eve gitmem lazım çünkü gece oldu. Geceleri buralar çok tehlikeli biliyorsunuz.
Yok yok, onu PlayStation üç için de vardı. PlayStation ya normalde PlayStation iki oyunu, evet. PlayStation üçte PlayStation üç versiyonu çıktı onun. Ben oynamıştım oyunu. Böyle değişik değişik şeyler var işte, e, derslerden kaçıyorsun, bilmem ne, sınavlar. Böyle garip garip şeyler ya. Bu reklamcıları anlamıyorum ya. Bunun konusunu daha önce de <clears throat> anlatmıştım. Bu reklam yapmayın gençler. Reklam yapmayın. Bana deyin ki abi böyle böyle yardım lazım. İşte bu lazım, şu lazım. Sizin linkinizi ben yayınlarım gerçekten. Ayrıca bu link olayını bence geçin gençler. Yani paşa paşa vereceksiniz yirmi dolar ya da euro, her ne yaraksa alacaksınız. Far Cry var. dört var. PlayStation dört için. Yani sizlerden istediğim, e, beleşe kaçmayın gençler. Çünkü beleş olan her şeyde mutlaka bir it yeniği vardır.
Yani şu zamanda yirmi beş dolar ya da euro her neyse çok, e, uçuk bir miktar da değil. Ki bu parayı bir kere ödüyorsunuz. Sürekli böyle link falan dağıtmaktansa ödeyin yirmi beş dolar, yirmi beş euro. Her zaman premiumunuz olsun. Ben öyle yaptım mesela bilgisayarda. Yani diğer türlü bilmiyorum, sürekli düşman kazanıyorsunuz böyle, e, reklam yaparak. Ki bu reklamı yapanlar da genellikle çocuklar. Zaten az kaldı az. Minecraft'ı Türkiye'de yasaklasınlar. Ondan sonra göreyim ben. Bir daha reklam yapabiliyorlar mı? Bu arada arkadaşlar, e, tekrar hatırlatma yapayım. E, bu videodan sonra videoyu kaçırdım diye üzülmüyorsunuz. Şöyle bir sistemimiz var. E, profilime, benim profilime girdikten sonra, e, geçmiş videoları izleyebiliyorsunuz. Tabi tabi Minecraft C D. Fakat bilgisayarda oynamıyorum şu an. PlayStation dört üzerinden oynuyorum. E, açıklamada da görüldüğü gibi Minecraft Skyrim, Skyrim ya da ne yaraksa bunu hiç okuy-, okuyamıyorum. Pahalı bir şey değil ya. Ben yirmi beş euro verdim C D'sine. Türkiye'de büyük ihtimal işte elli T L mi artık, Türk lirası mı, milyon mu? Türkiye'nin şeyini bilmiyorum hala. Ya şimdi, e, Fatih, tabii video çekerler. Video, herkes video çekebilir. Ama kaliteli video çekmek bambaşka bir şey. O ne lan öyle soykırım gibi. Yani dediğim gibi video herkes çekebilir ama kaliteli video herkes çekemez. Ayrıca, e, yani on yaşındaki çocuklar çekiyor diyorsun da onların çektiği videodan ne hayır gelir ki Allah aşkına.
Ben size e, on yaşında video çeken birinin hemen şeyini yapabilirim, analizini yapabilirim. Her lafından biri küfür. İşte şurası olmadı. Amına koyayım. Şurası olmadı. Bacını sikeyim. Yani. Ki bu kişiler yazılanları da e, dikkate almazlar. Mesela soru sorarsınız. Ne soru soruyorsun amına koyayım falan filan. Bunlar iyi şeyler değil. <clears throat> Eğer video çekiyorsanız sorulan soruları da e, cevaplamak zorundasınız. Burası da ne bere- bereketli suymuş ya. Çek çek bitmedi balıklar. Oh. otuz beş yapsam hmm, yok be, otuz saniye yeter şimdilik. Sırf şu inekler yüzünden bu eve girmek istemiyorum biliyor musunuz? Çekersin çekersin. Ya arkadaşlar şimdi bak siz beni anlamadınız. dokuz yaşındaki birisi de çeker. E, otuz yaşındaki birisi de çeker. Ama e, çekimler arasında fark olur. Bunu, bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bak sen on üç yaşındasın. on, on yaşındaki biriyle bir değilsin. Tabii çekersin. Senin aklın onun aklına göre biraz daha üstün. Bunu anlatmaya çalışıyorum. E, şu an texture pack'lerin hepsini aldım ben Fatih. Bütün texture pack'leri aldım. E, texture pack'ler çıktığı zaman onları da alacağım.
Ama o değil de şu modun müziklerine hastayım ya. Öyle böyle değil. Ben bildiğiniz hastayım. Bunlar çok şey çek e, oluyor ya. Şuraya mı atsak bir? Şurada mı denesek? E, hops. Hops. E, burada biraz daha hızlı. En kısa zamanda bu inekleri buradan e, taşımak lazım. Böyle olmuyor.